Alanya'da elektronik satış pazarlama alanında hizmet veren bir firmayı ve firma sahibi genç girişimci Özkan Anılgan'ı tanıyoruz şimdi de.
Ben e, Mahmutlar Alanya'da büyüdüm.
Hı hı.
E, ailelerimiz, atalarımız hep buranın çocuğuyuz.
Aa, çok güzel. Aslen de buralıyız değil mi?
Aslen buralıyım. E, yirmi iki sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan altı doğumluyum.
Hı hı.
İki kardeş, iki kardeşi sahibim.
Çok güzel. Oldukça genç yaştasınız.
Evet.
Öncelikle bunu söyleyelim. Tam bir genç girişimci diyebiliriz aslında sizin için.
Evet. Evet. Ticareti hayata yöneldim.
Hı hı.
Ee, evet, iki bin on bir yılından beri bu sektörün içindeyim.
iki bin on bir yılından beri bu sektördeyiz değil mi? Hı hı.
Ee, geçen sene e, dükkan açtım Nisan ayında.
Aa, hayırlı olsun.
Daha bir sene işte yeni.
Burası oldukça yeni ama ürün yelpazesi anlamında da çok geniş bir yer bu arada.
Evet, evet yeni. Evet, evet.
Peki elektronik anlamda neler yapabiliyoruz? Ne gibi hizmetler veriyoruz özellikle burada?
Elektronik anlamda e, şu an çoklukça güvenlik kamerası, e, hırsız alarm sistemi, otomatik kapı, garaj kapıları, şifrematik kapılar, e, uydu.
Aa, çok güzel. Hı hı. Hı hı. Bunların hepsi sizde mevcut mu yoksa e, bilgisayar yazılım üzerinden mi destek veriyoruz?
Tabii hepsi, hepsi, hepsi e, kendi yani şey mevcut. Hepsini kendim yapabiliyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Öğrendim. E, böyle bir meslek tecrübem var diyeyim.
Harika. Zaten oldukça önemli sektörler. Yani baktığımızda kamera sistemleri olmazsa olmaz.
Evet. Olmazsa olmaz, evet.
Otomatik kapılar dedik, artık hayatımızın neredeyse hemen hemen her alanında var.
Evet.
Yani otelinden tutun artık bir hastaneye gittiğinizde çok büyük kurumlardan küçük kurumlara kadar her yerde artık otomatik kapı sistemleri var.
Evet. Evet.
Bu anlamda ürün gamınız ve yelpazeniz oldukça geniş ve güzel diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi özellikle kamera sistemlerinden başlamak istiyorum.
Evet.
Kamera sistemlerinde tabii ki oldukça farklı farklı ürünler var ama burada siz teknik servis anlamında hizmet veriyor musunuz?
Evet.
Kamera sistemlerinin satışını mı sağlıyoruz?
Hem hizmet veriyorum hem satışını sağlıyorum.
Oo, çok güzel. Herhangi bir problem olduğunda size getirebiliyorlar o zaman.
Problem olduğu zaman getiriyorlar. Bizde zaten ilk başta müşteri memnuniyeti.
Hı hı.
Yani para bize en son plan diyeyim ben size.
<laughs> Çok güzel.
Montaj ve kurulum bize ait. Biz yapıyoruz. İlk önce gidiyoruz, keşif yapıyoruz.
Çok güzel.
Müşterimizin istediğine de şey yönelik keşifler yapıyoruz. Ona göre plan çıkarıyoruz, proje çiziyoruz.
Hı hı.
Müşterimize aktarıyoruz. Kablolesi yapıyoruz.
Harika. Peki bu otomatik kapı sistemlerinde de mi böyle Özkan Bey?
Evet. Evet, hepsinde öyle.
Hı hı.
E, kapı şeyine gidiyoruz, keşfini yapıyoruz aynı şekilde. Projesini çiziyoruz, çıkartıyoruz şemasını şekilde. Müşteriye sunuyoruz.
Şahane. Ondan sonra güle oynaya kullanabiliyorlar aslında.
Teklif veriyoruz. Evet, evet, evet.
Şimdi özellikle ne kadar süre içerisinde teslim edebiliyoruz ya da ne kadar bir süre sizi beklemeleri gerekiyor tam aslında hazır bir şekilde kullanabilmeleri için ürünü?
Ee, şu an e, elimizde olmadığı için sipariş veriyoruz.
Hı hı.
Sipariş kargo içinde firmamız iki, iki gün içinde gönderiyor.
Ah, çok güzel.
Gönderdikten sonra biz zaten hemen müşteriyi memnun etmek için o günden gidip montajını yapıyoruz.
Harika. Aynı gün içerisinde yapıyoruz.
Gün içerisinde.
Güzel.
Evet.
Hızlı bir şekilde de yani sadece aslında ürünü bekliyoruz diyebiliriz.
Evet. Evet. Sadece ürünü bekliyoruz. Evet.
Peki güvenlik ve otomatik kapı sistemleri dışında, evet kamera sistemlerimiz var ama burada satışını yaptığımız başka ürünler var mı?
Evet. Var. E, uydu üzerine sektörümüz var.
Hı hı.
Uydu olsun, televizyon satışı olsun. Bunları yapıyoruz.
Harika. Elektronik anlamda ihtiyaçlar olabilecek.
Evet. Evet. Otoses yapıyoruz.
Aa, güzel, güzel.
Evet. Hoparlör olsun, teyip olsun, otoses yapıyoruz.
Buraya araçlarını getirdiklerinde de bu noktada yardımcı olabiliyoruz.
Evet. Evet. Yardımcı oluyoruz. Evet.
Peki iki bin on bir yılından beri bu işte deneyiminiz var. Ben merak ediyorum özellikle. Sizce bu kadar uzun süre insanların sizi tanımasının ve başarınızın sırrı nedir? Başarınızın altında yatan etkenin ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Ya ilk önce müşteri memnuniyeti. Yani müşteriyi kendinizi sevdireceksiniz.
Hı hı.
Ee, asla asık suratla gitmeyeceksiniz.
Aa, güzel.
Evet. Asık suratla yani bir şey olur.
<laughs> Aynen öyle. Yani güler yüz her zaman önemli diyebiliriz.
Evet. Her zaman önemli. İlk başta güler yüz.
Çok güzel. Peki ilerleyen dönemlerde bir hedefimiz var mı?
Evet.
Şubeleşmeyi düşünüyor muyuz? Ya da neler yapacağız? Özkan Bey'in aklında neler var?
Ya İnşallah bu hayallerim var ama inşallah olur. Ya basamak basamak çıkıyoruz bu kademeleri iki bin on bir yılından beri basamak basamak sabre sabrede basamak basamak çıkıyoruz.
Çok güzel. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bizler sizlere Özkan Bey ile beraber seslendik. Türkiye turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz.